Furkan Kaplan Baba 4 yıl önce Erzincan'da şehit düşmüştü. Oğlunu şehit veren Ayfer Kaplan Baba'nın acısı hala taze, gözü hala yaşlı. Evinde oğlundan kalan hatıralarla, isminin verildiği okulla yaşayan Ayfer Kaplan Baba, Oxijen TV'ye anlattıklarıyla yürekleri dağladı.
Evet, aslında oldukça duygusalım ben bugün. Şehit uzman çavuş Furkan Kaplan Baba'nın evindeyiz. Erzincan'ın İliç ilçesinde kaymakamlığa ait kamyonetin devrilmesi sonucunda şehadete ermişti. Dilim bile dönmüyor, gerçekten oldukça duygusalım. Annesi de sağ olsun Ayfer annemiz, Ayfer Kaplan Baba bizi kırmadı. Bir şehit köşesi oluşturmuş oğlu için. Hem oğlunun ne sevdiğini anlatacak bize, ne yemek istediğini izne geldiğinde, hem de o şehadet sürecini anlatacak.
Kastamonu Ilgaz'da komutan şoförüydü. Gittiği yerde çok sevilirdi de zaten Furkan. Ondan sonra bu orada karar vermiş uzmanlığa. Bir gün aradı bizi, babasını, beni. Ben dedi uzmanlığa başvuracağım. Ben orada ona dedim ki oğlum iyi düşün dedim. Bak şu an ben dedim 4 mevsim yaşadım. Çok sevindim. Askerlik onurlu, güzel bir meslek. O üniforma. Ama o kadar da zor, iyi düşün. O dedi ki bana iki tarafı da güzel meslek anne dedi. Ölürsen ne demek istiyorsun deyince ölürsen şehitsin, kalırsan dedi devletin askerisin, şerefli üniformayı taşıyacaksın, vatanın için, bayrağın için görevini yapacaksın. Ben dedi gitmek istiyorum. Biz de önüne durmadık yani. Tamam dedik. Furkan bir araba aldı, göreve başladı işte. Bir ay olmuştu. Buradan bir arkadaşıyla gelip izine gelip arabasını götürecekti. Çok hevesliydi. Her gün kardeşine işte resmini çektirip attırıyordu. Yıka diyordu arabayı. Çünkü çok severdi kendi de arabaları yıkamayı, temizlemeyi. Yıkattırıyordu kardeşine. Öyle kapıda bekliyorduk ki Furkan izine gelip götürecek. Nasip olmadı götürmek. Furkan şehit oldu. Araba kapıda kaldı. Bayağı bir durdu. Binsek binemiyoruz. Hani ben baştan hiç sattırmak istemedim ama sonra dedi eşim nereye kadar saklayacağız kapıda? Bari bir hayrı şey yapalım. İşte arabayı sattı, olduğu gibi gönderdi onu. Büyük bir su kuyusu açıldı adına. Allah razı olsun açanlardan da yapanlardan da.
Anne şimdi bu okul senin için çok önemli.
Çok önemli.
hem Çalıştın burada, hem Furkan buradan mezun oldu galiba.
Evet. Mezun oldu, evet.
Verildi.
İsmi buraya verildi. Çok büyük bir gurur benim için. Gelip kapısına bakmak bile şu levhaya çok büyük büyük gurur yani.
Buradan mezun oldu herhalde.
Buradan mezun oldu. Dördüncü sınıfta başladı buraya. Ortaokulu falan burada bitirdi. İnşallah ne Furkanlar yetişir devletimize, milletimize, vatanımıza.
İnşallah.
Hayırlı evlatlar o şuurda yetiştirilir.
Anne, her cuma herhalde geliyorsun.
Evet, her cuma buradayım. Eşim orada cumayı kılar. Ben oturur okurum. Diğer şehidimizin anneleri gelir arada. En çok Ertuğrul'un annesiyle buradayız ikimiz. Okuruz. Çoğu saatimiz burada geçiyor. Burada huzur buluyoruz yavrularımızın yanında.
Özlem gideriyorsun.
Özlem gideriyoruz. Bir yere gitsek en ilk buraya koşuyorum.
Her geldiğinde herhalde yeni çiçekler falan bulunuyor.
Evet.
Hiç ziyaretçisi de bitmiyor mübareğin.
Bitmiyor. Allah razı olsun. Gelen geçen çok bizi duygulandırıyor. Çocuklar bile bakıyorum bisikletle geçiyor, duruyor şurada bir okuyor. Şehitlik bambaşka bir duygu yani, gerçekten öyle. Hiç ne okuması bitiyor, ne geleni ne gideni. Herkesten Allah razı olsun.